Burada e, dikkatli davranmasanız emek yoğun sektörlerin başka ülkelere kayması halinde ciddi işsizlik e, sorunu ve ciddi işsizlikte ilavelerle karşı karşıya kalırsınız. Onun için burada asgari ücreti artırmama eğiliminde hiçbir hükümet de olmaz, hiçbir bakan da olmaz. Biz hep çok artmasından yanayız. Onun için zaten yüz seksen dört liraya getirdikleri, artıramaz noktaya getirdikleri asgari ücreti biz bugün bin lira bakın asgari ücret. Yani beş kat artırmışız. Ama on kat artsın mı? Artsın yani biz yani onu biz isteriz. Yani bunun olmaması konusunda hiçbir çabamız olmaz. Hükümet için bir dezavantajlı durum değil bu. Avantajlıdır. Hem vergilerin gelirleri hem de sosyal güvenlik prim gelirleri artacak. Niye istemeyelim? Ama rekabet koşullarında rekabeti kaybediyorsanız hem vergiden hem primden hem işçi işinden olur yani. Bu dengeyi koruma adına sorun yaşanıyor. Yoksa artışıyla ilgili hiç kimsenin itirazı yoktur yani. E tabii kendileri bilir yani biz ne diyelim. Yani çocuklar bir doğsun da bir elbise buluruz herhalde. Herkes nasıl bir elbise olacaksa. Şimdi olmayan bir koalisyonun kimin nerede ne olacağını bilmemiz, e, söylememiz doğru değil.